Okulumuz çölde vaha, ufukta gökkuşağıdır.
İnanç yaşamanın gücüdür.
En büyük başarı hiçbir zaman düşmemek değil, her düştüğümüzde ayağa kalkmaktır.
Bizi insan yapan sevgi ve saygımızdır.
Bu yıl başında poğaça yapmasını çok iyi öğrendim. Çalışmak çok güzel.
Bizi yapamadıklarımızla değil, yaptıklarımızla ve sizlere benzeyen yanlarımızla görün.
Sevgi ektiğimiz yerde sevinç büyür.
En iyi arkadaşın özgüvenin olsun.
Sevgi hayatın pusulasıdır.
Engelliye destek olun.
Hayatı paylaşmak için engel yoktur.
Yeter ki kalbimiz temiz olsun.
Hiç kimse el, başarı merdivenini elleri cebinde tırmanmamıştır.
Özel eğitim olmadan çağdaş eğitim olmaz.
Asıl engelliler karşılarındaki engellilere geçemeyenlerdir.
Yan yana ayrı yazılır.
Biz hep sımsıkı olalım.
Dünyayı değiştirmek için kullanabileceğimiz en güçlü silah eğitimdir.
Bir umudu olmalı insanın.
İkbal güneşi gibi.
Bütün olumsuzluklara karşı umut yaşamın bir parçasıdır.
Biz birlikte güçlüyüz.
Her sıkıntının ardından doğan bir güneş vardır.
Değerli öğrenciler, başarmak istiyorsanız önce başaracağınıza inanmanız gerekiyor.
Geleceğin tüm çiçekleri
bugünün tohumları içindedir.
Umutlarımız yeşersin.
Tüm çiçekleri koparabilirsiniz ama baharın gelmesine engel olamazsınız.
Hayallerin için çalış.
Tek şeye ihtiyacımız var. Çalışkan olmak.
Tek şeye ihtiyacımız var, çalışkan olmak.
Tek şeye ihtiyacımız var, çalışkan olmak.
Gideceğin yoldan eminsen eğer, engeller dinlenme noktan olmaktan öteye geçemez. Biz yolumuzdan da, çocuklarımızdan da eminiz. Onlara, onların tertemiz kalpleriyle çok güzel işler başaracaklarına inandık. Başardılar. Daha pek çok başarıya da imza atacaklar. Yeter ki siz de inanın. Onlara fırsat verin, iş verin, değer verin. Sözde kalmasın hiçbir şey. Biz ellerinden sımsıkı tuttuk. Sizden de destek istiyoruz. Toplumun her bir ferdine sesleniyorum. Haydi gelin, hep birlikte engelsiz yarınları inşa edelim.